Seyahatlerde en düşük derecede çıkarım yapanlara turist diyoruz.
Turist mi?
<laughs> Çok sefil bir olaydır turizm. Çok se yani tam yüzyılımıza, çağımıza, günümüze uygun bir eblehlik örneğidir. Otobüsünün camının arkasından bir takım manzaralar görüyorsun. Sana gösteriyor üstelik, sen de görmüyorsun. "Şuraya bakın" deniliyor. Bu bilmem ne camii, bilmem ne kilisesi. Ondan sonra sen böyle boş gözlerle bakıyorsun. Adam, hanım, neyse rehberin bir takım tarihler söylüyor. O tarihler sende hiçbir şey uyandırmıyor. Boş böyle rakamlar. bin yüz yirmide inşa edilmiştir. Notre Dame Kilisesi filan falan. Vız gelip tırıs gidiyor yani, ne oldu? Ve oradan yeniden evinin düzenini, evinin görünümünü tekrarlatan oteline, otel odana dönüyorsun. Bildiğin, alıştığın yemekler sana getiriliyor. Ve sonra diyorsun ki, efendim ben Tayland'a gittim, ben Japonya'da gezdim, bilmem nerede. Hiçbir yere gitmedin kardeşim sen. Hiçbir yere gitmedin. Yani aynı olayı evinde, ekranında da yansıtabilirsin. Bir farkı yok mu? <clears throat>
Amaçsızca bir